Merhaba, ben Bozüyük Otomotiv'den Fatih. Bugün yanımızda Sedan Egea'nın Urban donanımı var. Hadi buyurun beraber bakalım. Ön tasarımına bakacak olursak hemen dikkatimizi imza tasarımı L E D farlarımız çekiyor. Bunu alttaki sis farları krom detaylarla pekiştirmiş durumda. Arabanın yan tarafına devam edecek olursak aracımızda on altı inç stil jant kapakları, gövde renginde dikiz aynaları ve krom kapı kollarıyla yan bütünlüğü devam ettirmekte. Bagaj tarafına doğru gelecek olursak bu arabamızdaki öndeki L E D farların aynısı arka tarafta stop lambalarımızda da mevcut. Bu aracın stop lambaları da L E D. Bu arabanın alameti farikası, en büyük özelliği beş yüz yirmi litreye varan büyük bir bagaj hacmi. Bunu yatan iki tane koltuklu yaklaşık olarak yedi yüz litreye kadar çıkarabiliyorsunuz. Ve tabii ki tüm sedanlarda stepne standart. Egea sedanımızın içine gelecek olursak bu aracımızda neler var? Bu aracımızda hemen bizim dikkatimizi deri direksiyonumuz çekiyor. Bunda hız sabitleyiciyi de hemen yan tarafta kolay ulaşabilecek şekilde konumlandırılmış durumda. Deri vites topuzuyla deri direksiyon, bunların ikisi bir bütünlük sağlarken otomatik klimamız urban donanımımızda olmazsa olmasımız zaten bu da mevcut. Sizin konforunuzu arttırmak için bütün her şey düşünülmüş durumda. yedi inç bir multimedya ekranımız var. Bu sene Urban'larda geri görüş kamerası standart olduğu için buradan aynı zamanda geri görüş kamerasından hemen kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aracımızda altı tane hava yastığımız standart. Yedek anahtarımız da uzaktan kumandalı. Bunlar bir arabada hemen hemen olması gereken bütün özellikler diyebiliriz. Diğer özelliklerimize gelecek olursak hemen direksiyonun sol tarafında aracımızın yol bilgisayarına ulaşabiliyoruz. Buradan arabanın yakıt durumunu, anlık yakıt tüketimini, depodaki yakıtla ne kadar yol gittiğimizi, ortalama ne kadar yakıt tükettiğimizi ve bu sürede ne kadar seyahat ettiğimiz gibi verileri çok kolay bir şekilde hemen ulaşabiliyoruz. Devamında aracın bakım zamanı, cep telefonu Bluetooth bağlantısından gelen mesajları, araç ile alakalı olan uyarı mesajlarını ve diğer araç ayarlarına da hemen kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Yanımızdaki aracımızda bir dört doksan beş beygir benzinli bir motor var. Bu benzinli motor altı ileri manuel viteste desteklenmiş durumda. Bu motorun dışında bir üç dizel beş ileri manuel, bir altı dizel yüz otuz beygir altı ileri otomatik veya bir beş hibrit yüz otuz beygir yedi ileri otomatik olarak satın alabiliyorsunuz.
Bugün size Egea Sedan aracımızdan kısaca bahsettik. Bu ve bunun gibi videolar için kanalımıza abone olmayı, mesaj atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.